Basına ve kamuoyuna aktarım. iki bin yirmi yılı içerisinde infaz kanununda yapılan düzenlemelerin mahpuslar arasında yarattığı eşitsizliğin ortadan kaldırılması, cezaevlerinde artan ve ağırlaştırılan insan hakları ihlallerinin sonlandırılması ve Türkiye'deki cezaevlerinde devam eden tecrit ve izolasyon uygulamalarına son verilmesi amacıyla yirmi yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde mahpuslar tarafından süresiz dönüşümlü açlık grevi eylemi başlatılmıştır. Bu kapsamda Tarsus Kampüs Kapalı Cezaevinde yüz on sekizinci gününe giren açlık grevleri süresiz dönüşümlü olarak devam etmektedir. Gelinen süreç içerisinde özellikle infaz yasasında yapılan değişikliklerle mahpuslar arasındaki infaz ayrımının adaletsizlik yarattığı ve suça göre infaz usullerinin devreye sokulduğu görülmektedir. Bu kapsamda özellikle şartlı salıverilme süresinin cezaevi izleme ve gözlem komisyonları tarafından hukuksuz ve gerekçesiz şekilde ötelendiği, tahliye taleplerine ilişkin verilen dilekçelerin işleme alınmasının geciktirildiği ve tahliye taleplerinin siyasi mahpus olmaları nedeniyle keyfi şekilde engellendiği görülmektedir.